Evet. Eylül geldi. Bugün 1 Eylül. Hava biraz rüzgarlı. Ama güneş de çıkmaya başladı. Ve bugün TÜRKİYE'NİN TATBİKATI var. Doğu Akdeniz'e karşı tatbikatı. Yunanistan'ın bazı Avrupa Birliği ülkeleriyle yaptığı tatbikata karşılık. Bunun öncesinde her tarafta köşe başları tutuldu. Bakalım neler yaşanacak. Ve dün gece de çok özel anlar, görüntüler çektik. Onu da size şimdi ekranlara getireceğim.
Nefis bir deniz. Pırıl pırıl. Hemen karşıda nefis bir dolunay gecesi. Aşama aşama çekiyorum. Hemen yanında da dolunayda savaş gemimiz. Yarınki 1-2 Eylül'deki TÜRKİYE'NİN TATBİKATI öncesi bütün sınırlarda güvenlik alınmış durumda. Hemen bu taraf ağır ağır ışıkları parlamaya başlayan Kos Adası. Savaş gemimiz ve dolunay ve karşıda Türkiye sahilleri. Nefis bir manzara. Evet, manzara aşama aşama güzelleşmeye başladı. Koydan bir tekne çıkıyor. Dolunay ağır ağır hakimiyetini hissettiriyor. Bu arada herkesin yakamoz zannettiği denizdeki yansımaları. Hemen bu tarafta da savaş gemisi. Ege'deki gergin 1-2 Eylül günlerine hazırlanıyor. Avrupa Birliği'nden sürekli ultimatomlar var. Türkiye'den de bize meydan okunursa görürler şeklinde. Evet, karşıda da Kos'un ışıkları iyice görünmeye başladı. Bütün adaların etrafında bu tür önlemler var. Ve muhteşem Ege Denizi.
Bir de diğer yandan gün batımı, nefis ağaçlar eşliğinde iki tarafta deniz, incecik bir sahil şeridi. Hangi adanın etrafında olduğumuzu söylemeyeceğim. Çünkü savaş gemimizin de konumunu belirtmek istemiyorum. Gerçi uydudan herkes her yeri görüyor ama hiç önemli değil.
Yarın tatbikatlar var.
Her zaman bu tür şeyler kritik sayılır.
İnsanlar da gece denize giriyor. Burada da giriyorlar. Hafif meltem başladı. Güneş batıp ay çıkarken her zaman rüzgar bir hareketlenir ve rahatlatır meltem geceyi. Gece çekim çok zor oluyor ama şu anda aşama aşama çekiyorum. İşte Kos'un ışıkları iyice belirginleşti. Bakalım 1-2 Eylül'e böyle hazırlanıyoruz. Yarın Doğu Akdeniz'de neler olacak? Ay fena. Savaş gemimiz ve ay. Böyle dakika dakika çekeceğim bakalım. Gece çok kararınca kötü oluyor. Ay full moon olunca en güzelcik dinlenecek şarkı That's Amore, Dean Martin'den. Evet, Kos'un ışıkları iyice arttı. Full Moon'da, yani Dolunay'da en iyi dinlenecek şarkı budur. Keşke şimdi bu şarkıyı aslında full bassam da bizim savaş gemimizdekiler de dinlese diyeceğim ama bakın ay Çoban yıldızı ortaya çıktı hemen. En parlak yıldız tepede. Tekne rüzgarda dönüp dönüp duruyor. Savaş gemimiz de hemen şurada. Tepesinde ışığını görüyorsunuz. Orada nöbet bekliyor. 1-2 Eylül tatbikat öncesi KOS sınırında.
Full Moon ve Dean Martin'den muhteşem romantik bir parça.
Ne güzel değil mi? Keşke Türk ve Yunan halkları
Ki onlar orada ışıkları parlıyor. Bakalım birlikte ortadaki Topak Adası'nda Topa'nın bisiklet inmesinler.
Niçin kavga ediyoruz ki? Evet. Saatler ilerledi. Artık 1-2 Eylül tatbikatına çok az kaldı. Full moon. Aman Allah'ım, dolunayda herkes kavga edermiş. İnşallah biz Yunanlarla kavga etmeyiz. Savaş gemimizi de görüyorsunuz. Tepesinde kırmızı ışıklı. Böyle yattı. Yunan karasularına sınırda bekliyor. Karşı tarafta KOS ışıl ışıl artık. Evet, güneşimiz doğuyor. Full moon'lu bir geceden sonra puslu güneşli bir sabah ve yine savaş gemimiz, Mehmetçiğimiz, kahraman denizcilerimiz 24 saat görevdeler ve önemli bir günde bakalım bugün neler yaşanacak diye bekliyorlar. Sürekli alarm var diyeceğim ama bu hareketlenmeler daha çok hani tekne hareketliliği, trafkos. Bakalım bugün neler yaşanacak. İnşallah sessiz, sakin bir gün geçer, barış içinde bir gün geçer. Bu arada Türkiye, Oruç Reis'in petrol arama çalışmalarına devam kararı aldı ve 12 Eylül'e kadar NAVTX ilan etti. Hamle üzerine hamleler geliyor. Sert açıklamalar, sert uyarılar var ama ben açıkçası sıcak bir çatışma beklemiyorum. Bir güç gösterisi ve tabii ki böyle bir güç gösterisinde ülkemizin yanındayız. Ve Türkiye'nin de çok haklı olduğu konular var. Hep biz yaptık olduğuyla yıllarca dayatıldı. Akıllı bir stratejiyle bu şekilde dik duruşların doğru olduğunu düşünüyorum. Akıllı bir stratejiyle karşındakinin gücünü, kendi gücünü bilerek güç gösterilerinde fayda var. Bunların kayda geçmesinde fayda var.